Sen Almanya'da yaşarken Almanya'nın saat ücreti üzerinden asgari ücretlisine buzdolabının buzdolabını bir alıyor, bir daha alıyor, diğerinin yarısını alıyor. Sen Türkiye Cumhuriyeti topraklarında bir buzdolabının yarısını alamıyorsun bazen. Neden bahsediyorsunuz? Alım gücü bu. Bunu konuşalım biz Türkiye Cumhuriyeti topraklarında. Türk parasını nasıl değerlendireceğiz? Türk parası nasıl böyle kıymetsizlendi? Biz bunun değerini arttıramazsak, bu kuru durduramazsak, bu enflasyon canavarıyla nasıl baş edeceksin? Faizi, politika faizi şu anda Avrupa'da birinci, dünyada onuncu sıradayız, sıfırlarsın. Eğer faiz sebep enflasyon sonuçsa Türkiye Cumhuriyeti'nde bunun çok kolay bir yolu onu sıfırlamaktan geçer. Bunun böyle olmadığını yirmi üç Eylül iki bin yirmi bir tarihinden itibaren Merkez Bankası üzerinden düşürülen politika faizlerinin sonucunda yüzde on dokuz enflasyonları birçok insanın inanmadığı maalesef TÜİK'te yüzde seksenlere, birilerine göre yüzde yüz yetmiş beşlere getirdiğimiz ve düşüremediğimiz enflasyonda görüyoruz. Ha sadece şu, geçenlerde Alaaddin Aktaş'tan, Sayın Aktaş'tan okudum. Enflasyonun baz etkisi denilen bir etkiyle bu kadar çok aşırı yükselince beklenmeyen bir şekilde Kasım Aralık aylarında olur ama yine geriye doğru on iki aya baktığında bu işlerin tatsız devam edeceğine dair öngörüler var. Keşke bu öngörüler yanlış çıksa da Türkiye Cumhuriyeti'nde enflasyon tekrar tek hanelilere gelse.
Ama Cumhurbaşkanı dedi, Ocak Şubat aylarını gösterdi değil mi tarih olarak da yani iki bin yirmi üç.
Say- Sayın Cumhurbaşkanı'nın, bakın, bakın şöyle söyleyeyim size. Sayın Cumhurbaşkanı'nın yaptığı şu, esnaflıktan geliyor çünkü Sayın Cumhurbaşkanı. Seçimi kazanmak için piyasayı canlı tutmaya çalışıyor. Darlık olmayacak. Vitrinler dolu olacak. Tüketim olsun ki esnaf ağlamasın. Tüketim olunca en az o kadar üretim olacak. Üretim sayesinde işsizlik olmayacak. Ama Sayın Cumhurbaşkanı'nın çözemediği kaynağı yok ve çifte açığı, yani cari ve bütçe açıkları varlıklarını korumaya devam ediyor. İhracatı arttırsan da onu daha fazla aşamada aşan bir ithalat açığıyla karşı karşıyasın. Bunu ben söylemiyorum. Bunu zaten ortaya çıkan resmi veriler, istatistikler ortaya koyuyor. Ne yapıyorsun bunun üzerine? Borçlanıyorsun. Ne ile? Deli gibi faiz alıyorsun. Faiz vererek borçlanıyorsun. Sayın Cumhurbaşkanı orada da şunu düşünüyor. seksen dört seksen beş milyonluk bir memleket batmaz, batırılamaz. Yani ekonomi zorlukları bu memleketi batırmaz. Ve bu şekilde enflasyona alıştırılmış halk verilen maaş zamlarıyla birlikte tüketmeye de devam ettirilebilirse seçime kavuşabileceğini düşünüyor. Benim gördüğüm bu. Sayın Cumhurbaşkanı'nın izlediği yöntemden benim anladığım bu. Şöyle de devam edeyim.
Bizdeki enflasyon tam şu anda ücret enflasyon sarmalına girmiş durumda.
Yani?
Yani aynen şu, yapışkan hale gelmiş. Sen, şuraya notumu aldım. Özel sektöre asgari ücreti bindiriyorsun, tamam. beş bin beş yüz yeter mi? Değil. Ben Sayın Bilgin'le çok farklı düşünüyorum. Türkiye Cumhuriyeti'nde öyle bahsettiği gibi dört bin lirayla, beş bin lirayla, üç bin lirayla açlık sınırı dört kişilik bir ailede bırakın onları. Geç onları. Sayın, Sayın Bilgin ne söylediği değil, sokağın ne hissettiği önemli. Enflasyonda da öyledir. Enflasyonda her aile aynı hissetmez. Aracı olan farklı hisseder, olmayan farklı hisseder, çocuğunu devlet okuluna gönderen farklı hisseder, özel okula iki yüz bin lira, yüz yetmiş beş bin lirayla gönderen farklı hisseder. Bak, hepimiz biliyoruz. Herkes de bu aynı olmaz. Şimdi sen diyorsun ki asgari ücrete özel sektör bunu öngörüyor mu? Hayır. Örneğin hizmet sektöründe. Kardeşim ne diyorsun? Zam yap. Neyine? Malına, hizmetine zam yapabiliyorsan. Ama hükümet olarak sen ne yapıyorsun? Şunu üstleniyor musun? Zam yap, öde özel sektöre. Vergin S G K'n ne olacak? Oradaki artışlar o oranda artıyor. Karışmam, onu da ödeyeceksin diyor.
E o zaman.
Kardeşim bunlar bir sarmal halinde devam ederek bununla, bu politikayla sen eğer enflasyon düşürebileceğine inanıyorsan ben başka bir söz demiyorum. Devam edeyim. Şimdi en önemli tartışmamız bizim zannediyorum faiz. Şu da önemli notların arasında kırk milyar Türk lirası kur korumalılar olarak bildiğimiz mevduat ve yatırım hesapları sahibine dokuz ayda faiz ödeyen ülke olarak köprüleri, otoyolları yapmıyoruz.
on iki
kırk milyar Türk lirası bütçeden kaynak ayrıldı kur korumalılara.
on iki
Ödenenleri değil, ödenecekleri de dahil ediyor.
Geleceğim Cem.
dokuz ayı dahil ediyor.
Sana geleceğim. Ardından.
Ve bunların hepsi faizdir. Yani Türkiye Cumhuriyeti faiz ödeyen, faiz yükü altında inim inim inleyen bir ülkedir. Söyleyeceğim de onu. Şimdi o tartışmaya girmeyeceğim. Çünkü vakit vaktim yetmeyecek. Yani şu köprülerin, otoyolların acaba bu kadar ona buna faiz parası şunu bunu öderken kendi kaynaklarımızdan, öz kaynaklarımızdan yapıp da daha ucuza insanların geçmesini sağlayamaz mıydık?
Ki doğru değil.
Sağlayabilirdik. Ayrıca o köprülerden, o tünellerden, o yerlerden insanlar bedava geçmiyor, son derece pahalı geçiyor.
Ki doğru değil.
O hizmeti alırken de öyle bedava almıyorsun. Eğer karşılayamazsan da karşılayamadığın yerlerde garanti ettim bir de yerli milli paranın üzerinden değil, döviz yani dolarla, euro ile ödüyorsun. Bunlar biz ödüyoruz. Bu devlet nereden para bulacak? Milletinden para alacak. Borç alsan da milletini ödetiyorsun. Ondan topladığın vergilerle. Şimdi Sayın Cumhurbaşkanı diyor ki ben faize karşıyım. Ne diyor? Bunu söylüyor. Faiz haramdır diyor. Olmamalıdır diyor. Ama arkadaşlar kur korumalarımızla, o GES'lerimizle, hepsiyle faizle vıcık vıcık batmış durumdayız biz. Ciddi faiz ödüyoruz. Bak ne getireceğim onu da, onun da örneklerini vereceğim.
Faizi ödediğimiz yeri de söyleyeyim size. Bütçeden ayrılan faiz rakamı iki yüz otuz beş milyar Türk lirası. Ne bu rakam? Niye ödüyoruz bu rakamı? Biraz sonra bir gazete haberi var. Türkiye Cumhuriyeti'nin faiz giderlerinin ne kadar olduğunu. Onu da hemen söyleyeyim.
Onu da söyleyin, toparlayın hocam. Evet.
Türkiye Cumhuriyeti iki bin yirmi iki yılının habere göre tekzip edilebilir. İlk iki ayında elli yedi virgül dokuz milyar faiz ödemiş. iki bin on yedi yılının tamamında ödenenden daha fazla. Türkiye Cumhuriyeti topladığı vergilerin beşte birinde faiz ödüyor. Yani dün gelmiş hükümet değil bu. iki bin iki yılından bu tarafa iktidar olan hükümetten bahsediyoruz. iki bin iki yılından bu tarafa yapılan iyilikler bahsedilirken yine bir gazete haberi. Bu da yalanlanabilir. Onu söyleyeyim size. Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk yirmiden nasıl çıktı? Hani o dünya listesini söylüyorum.
Çıkmaz.
Türk lirasının tarihinin en değersiz seviyesine nasıl geldiği. İşsizlik sorununun öyle söylendiği gibi çözülemedi ama çözmeye çalışıyor. Çünkü istihdam devam etmedi. İşsizlik başa bela. Hele seçime devam eden bir hükümet için kabul edilemez bir şey. Ne yapıp edip bu işsizliğin önüne geçip veya istihdamın mevcut şekliyle devam etmeli. Yüksek enflasyon sorununu çözemeyeceksin. Cari açık sorununu çözemeyeceksin. Dış borç yükünü arttırmaya devam edeceksin.
Peki.
Bir saniye bitiriyorum.
Evet.
Ve ondan sonra çıkacaksın. Bakın başka bir örnek daha vereyim ben size. Bunun da, bunun da zannediyorum anlatımları yapılabilir. Arkadaşlar, Türkiye Cumhuriyeti'nin söylenen benzin ve mazotta en ucuz Avrupa'nın ucuz ülkesi olduğu söyleniyor. Bizden ucuz Macaristan'mış. Onu da öğrendik.
Ben söylüyorum. Ben söylüyorum bunu hep.
Peki ucuzluk nedir diyorum. Ucuzluk senin alım gücünle ilgili bir konu. Ucuzluk Almanya'da mazota bir virgül seksen beşte. Deki iki. Neyse euro üzerinden gidiyorum. Siz Almanya'da mazotu bin dört yüz euro düşük ücretten söylüyorum. yedi yüz elli altı litre alıyorsunuz. Türkiye Cumhuriyeti topraklarında beş bin beş yüz liralık asgari ücretle yirmi beş virgül kırk litresi şu anda. iki yüz on altı buçuk litre alıyorsun. Fark beş yüz otuz buçuk litre. Alım gücün yoksa sen bir hiçsin. Senin alım gücün, paran ne kadar kıymetliyse, alım gücün ne kadar yüksekse sen onda orada ucuzluktan bahsedersin. Türkiye Cumhuriyeti'nin böyle bir imkan ihtimali yok ki. Niye yok onu da size söyleyeyim. Yine bir başka örnek vereceğim. Arkadaşlar, Türkiye Cumhuriyeti'nin şu anda Amerikan dolarına karşı parasının değer kazanacağı söyleniyor. İnşallah. Varlık barışı gerekçe gösteriyor. Türkiye Cumhuriyeti'nde kaçıncı varlık barışı yapılıyor? Swaplar gösteriyor. İnşallah. Ama Türkiye Cumhuriyeti sadece Amerikan dolarına karşı değer kaybetmiyor ki. Lari dediğimiz para, Gürcistan parası üç beş sene önceye kadar Türkiye Cumhuriyeti'nin parası değerliydi. Şu anda bir lira altı lira olmuş. Bir Bulgar levası dokuz lira olmuş.